Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şımarık Oyuncu kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Göksel ile Furkan var. Ee, arkadaşlar şimdi çok değişik bir şey yapacağız. Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş.
Hoş bulduk.
Tamam. Bugün ee, acı biber yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çok acı bunlar. Şöyle gösterelim.
Bir de
Çok acı biberler arkadaşlar.
Ben derim ağzıma sıçtı.
Herkeste herkeste iki tane var arkadaşlar. Ayranlarımız var tabii ki de.
Tabii ki yani.
Ee, şimdi aynen, yoksa dayanamayız.
Yoksa biz
Arkadaşlar isterseniz hemen başlayalım.
Şey bu arada anne challenge, ay, challenge yapamayan ben mam diye bağıracak.
Evet arkadaşlar. Ben malım değil de tokat cezalı. Yine tokat.
Tamam tokat hadi al al hadi hadi.
Tamam. Şimdi isterseniz
Kim var? İlk sen başla.
ikisi de olsun ya. Hem mal hem de tokat.
İlk sen başla.
e, ağzımızdakini yutana kadar arkadaşlar şey içmeyeceğiz. Ayran içmeyeceğiz.
Hadi.
Ee, ilk ben başlıyorum.
Hadi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Come on.
Yok. Yarısını atabiliyoruz mu?
Hayır.
Direkt,
Bak ben
Direkt.
direkt, direkt.
yani direkt.
Direkt.
Evet direkt. Ye.
Direkt. Şu, şunu atıyorum arkadaşlar.
Ne var onun küçük? Hadi hadi
Güzel.
Ya tamam hadi hadi.
hadi ya hadi.
Kusan kazan kaybetti.
Tamam hadi hadi.
Şunu da ver. Bir şey olursa diye.
Yapan kaybetti.
Ya hadi hadi.
Yapan daha çok
İki
Hadi hadi çabuk oğlum çok
kaybetti.
yok.
uzattın ya hadi. Allah bilir.
Başladım. Yuttum arkadaşlar.
<laughs> Ağzına bakayım, ağzına bakayım, ağzına bakayım.
Ama
Aç. Ye- ağzı yetmiş iki. Ver.
yuttum arkadaşlar.
Hadi iç hadi.
Of çok kötü oldum ben. Ya otuz saniye tutun.
Niye?
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz buçuk, otuz.
Sen. Çok kötü oldum. Arkadaşlar ben yaptım, kazandım. İki tane yapacağız ama.
Hadi. Hadi sen.
Şimdi Göksel'de sıra arkadaşlar.
Sen kazan.
İkinciyi de yapacağız ama.
Hadi üç, iki, bir.
İyiydi. Çok iyiydi. Yutacaksın.
Hadi.
Aç ağzını, aç ağzını.
Olma.
Yuttu. Say otuza kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Hadi hadi.
Şimdi Göksel'in ağzı çok yandı. Su falan içmeye gitti. Kaybetti yani Göksel. Ben kazandım arkadaşlar.
Video, video dışında kafayı yedi.
Aynen. Şimdi sıra sende.
Ah.
Hadi başla istersen ben.
Hadi.
Abi siz bu kadar zorlandınız lan.
Aa.
At ağzına. Atamazsan on tokat.
Gidiyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü oldu. Çok mu acı? Yalan söyleme.
Acıyor abi.
Bizden daha iyi dayanıyor şu an arkadaşlar.
Tamam. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Dört. İkinciler de var ha. Benimki çok büyük. Ben kıracağım arkadaşlar çünkü çok uzun.
Benimki de.
Göksel'inki de. Ben şurasından tık kıracağım.
Kanka biraz koysanıza ya.
Var lan bana bana.
Aga bende zaten hiç yok.
Hayır lan bunu.
Bunu.
Ha. Yok lan diyelim diyelim.
Ha ben ha, al hepsini. Ben ben değiştik.
Tamam hadi sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, on.
Al bunu da. yirmi. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yine biz geldik arkadaşlar. Göksel'in çok kötü ağzı yandı. Furkan çok iyi dayandı. Göksel'e beş tane on tane tokat atacağız arkadaşlar. İkimiz. İkimiz, ben beş, o beş. Arkadaşlar sen böl istersen bunu. Bölüyorum.
Ha böyle böyle zaten.
Al bu kadar. Hepimizin eşit oluyor.
Hadi. Hadi başla.
Şimdi arkadaşlar ben ben atıyorum ha.
Hadi tamam ben acıyorum.
Ben atıyorum ağzıma. Yine gördüğünüz gibi yeşil biber arkadaşlar.
Tamam. Ya ses.
Hadi gençler atıyorum.
Hadi at.
üç, iki.
Ezgi.
Evet arkadaşlar attım.
Yuttun mu? Yuttun bakalım bakalım.
Daha
E o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
çok kötü oldum. Çok kötü oldum ben.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, buçuk, otuz.
Abi yanıyorum.
Hadi ben de sırayı atıyorum ha.
Yandım. Ah. Kulaklarım. Anam.
Ayran. Ayran.
Ben biliyorum.
<laughs> Arkadaşlar şu anda Eko gitti.
Ne oldu sonra editleyeceğiz mi?
Aa dur lan dur. Amına koyayım dur.
Editleyeceğiz.
<laughs>
Lan bize yok tokat yemeyeceğim.
Ee,
Yok bize.
<laughs> Hadi.
Devam.
Sen bir ay yut lan öyle.
Mutlu yalan yalan yalan.
Ya yedi. Dur kanka.
Arkadaşlar çok kötü oldum ben.
Oğlum sanki uzaya gidiyor.
Kulaklarımdan ateş açıyor. <laughs>
Sanki atom parçalayacak ama. Dur dur.
Dur son. Üç, iki, bir.
yirmi tokat olur oğlum. O yirmi tane tokat yiyecek. Sen sıra senler.
Oh.
Şunu yiyeceğim. Ebesine bir şey yaptığımın şeyi.
Hadi.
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 <laughs>
Bir. Dur ağzını aç, ağzını aç.
Hadi daha yutmadı, daha yutmadı.
Ay yutmadım. Hadi çabuk.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü oldu.
Oğlum aramızda en çok biberi kim seviyor?
Değil.
Ben, ben hiç yemem. Ben hatta hiç yemem. Ağzına bakacağız, ağzına. Aa dişlerin arasında.
Arkadaşlar gerçekten çok komik.
Dur bakacağım, bakacağım,
Say.
Kameraya bak, kameraya bak.
bakacağım, bakacağım.
Kameraya bak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
Say. Değişik bir tadı var.
Sabun gibi. <laughs>
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Oo arkadaşlar evet bitti. İstersen cezamızı uygulamaya başlayalım.
Yavaş yavaş.
Gel buraya, otur buraya arkadaşım.
Ya hadi gel burada yapayım ya. Hiç konuşayım.
Orada yakınlaşma hadi.
Hadi gel. Merhaba hadi. Tamam buyurun.
Hadi gel.
Hadi oğlum ya.
<laughs> Yanıyor.
Hadi.
Arkadaşlar bana dön, kameraya dönelim.
Hadi. Ha.
Beş tane tokat atacağım.
Ha.
Yakınlaştıralım.
O meme yakışıklı.
<laughs> Bu ne la?
Ah, hadi. Şöyle mi lan? Ya sen kendini boş ver bana bak.
Gel gel.
Ama bak ben böyleyim.
Bırak onu.
Hadi.
Dön azıcık bana. Kolunu çek, kolunu indir.
Bir, iki, üç,
Bir, iki, üç, dört, beş, on tane, beş tane daha.
dört, beş. Oha! Hadi altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ah be.
Furkan gel on tane daha. Evet arkadaşlar şimdi Furkan on tane daha atacak arkadaşlar. Sen su içtin mi?
Ne?
İçtin mi su?
Ya oğlum yıkadım.
Ha tamam tamam tamam.
Ne? Oğlum kayıyor mu? Oğlum ağzım yanıyor.
<laughs> Göksel.
Çok yaşlıyım. Hadi.
Oğlum kırmızı biber çok acı.
Hayır oğlum ben yeşil biber daha az. Hadi.
Hadi sen de vur on tane.
Dur saçımı düzelteyim de. Hadi.
Vur on tane.
Hadi.
<laughs> Hadi sene.
Hadi.
Aa, dur.
Atma dışarı. Hadi hadi gel bırak.
Hadi hadi.
Keserim bunu.
Ya kesme ya, normal.
Ama ben kes. Mal mısın?
Hayır temizledim. Tamam zaten su değil mi altı? Temizlerim ben. Hadi.
Tamam hadi.
Hadi.
Hadi başladık arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
Bir.
on
Bir
Hadi üç.
tane.
lan.
Üç.
İki.
Bir lan bir.
Dört. İki, hadi.
İki.
Üç.
Üç.
Hızlı.
Dört. Beş.
Beş.
Altı.
Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz.
On. Yapıştır onu, hızlı koy.
Hepsini kestim bir.
Ay.
Bu.
Ay ben sizin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Sağ, e,
Sen söyle.
sağ veya sol, sol üstteki e, kart dur dur.
Şişe durdurma challenge videosunu da izleyebilirsiniz.
Kart
O videosu.
Kartta.
challenge değil lan. Ha. E, ha. <laughs> Ya dur. E, ka- kartta şişe çevirmenin taktiğini izlemeyi unutmayın. Onun da challenge'ı gelecek.
Görüşürüz. Bay bay.